Çıkaracağım mı?
Evet, şey Bahçeli yedinci Caddenin sonunda Midyeci Ahmet'in karşısına A'la Lune Patisserie diye yeni bir mekan açılmış ve Cedric Grolet miydi? Adamın adını hatırlayamadım. Onun tatlılarına benzeyen tatlılar da var. Böyle biz de denemek için aldık hemen tabii ki. Yaklaşık bir hafta olmuş açılalı. Çalışanlar ve hizmet çok tatlı, çok tatlılar. Çok yardımcılar.
Hmm.
Tadı nasıl?
Çok güzel, daha şeyine varamadım. <laughs> Sen biraz ısır ısır.
Dur bakayım. Ay, ısırayım mı?
<laughs>
Hmm, limon.
Ortasına varamadım.
Hmm.
Öyle bir ısırdım ki.
Limonu beğendim. Hafifmiş. Ben çok ağır olacağını düşünmüştüm.
Hmm.
Hafif. Gerçek limon var. İçindeki şu jölede.
Sanki hafif. <clears throat>
Ha, çok hafif yaz tatlısı. Hmm. Şimdi onu denedik. Diğerlerini de deneyelim. Sonra yemeğe devam ederiz.
Bunu bunu bunu.
Evet.
Değil mi?
Hı hı. Çileği deniyoruz şimdi. Hı.
Pıt diye çıkarıyorum. <laughs> Aynı krema varamadım. <laughs>
Aynı krema mı? Bakayım.
Varamıyorum ama.
Hmm.
Ben varamıyorum. Neden ben varamıyorum? Ver. Bunu beğendim ben.
Benim ağzım kocaman çünkü. Hı hı.
Hmm.
Güzel.
Hmm. Güzelmiş.
Bence hepsi güzel. Bunun şu altındaki kıtırlı mıtırlı bir şey.
Onu ben alayım.
Sen mi denemek istiyorsun?
<laughs> Hepsini ben deneyeceğim ilk.
Hı.
<laughs> Çıkarabileceğim mi bunu?
Hı.
Bunu çıkarmak zor biraz daha benimki. İlk onu denesek.
Tamam, öyle yap. Önce yaban mersinliği deneyelim.
Biraz şöyle ittireyim. Ben Mersin'i deneyeyim. Çünkü daha kolay çıkıyor bunlar.
Limonluyu beğendim. Çilekliyi beğendim. Ağır tatlılar değil.
Pıt diye çıkıyor. Çok mutlu oldum.
Hı. Bir yerden bir ışık tıp tıp yapıyor. Gözle görülmüyor ama kamerada görülüyor. Altından niye ısırdın?
<laughs> Üstünden mi ısırayım?
E tabii nasıl ulaşacaksın?
Yanından.
Bir de yaban mersinleri düşer öyle aşağıya doğru tutarsan. Kreması aynı mı? Hmm. Dur.
Krema aynı da.
Hı.
Lezzetler farklı. <laughs>
Evet, bu da yaban mersini. Çok güzel. Benim elimiz battı ama
Çok güzeller. Evet, özellikle şunlar. Mükemmeller şimdi.
yaban mersini seven biri bayılır buna.
Hmm.
Evet, şimdi bu Hindistan cevizliği deneyeceğiz. Çok heyecanlıyız. Şu altında şey var sanırım, değil mi?
Evet.
Kıtır kıtırlı.
Kıtır bir şey var.
Bu ne o? Granola gibi şeyler oluyor ya çikolatalı.
Bu da ulaşamadım. <laughs>
Ulaşamadın mı? Ulaşayım mı?
Ulaş.
Tamam, ısıracağım.
Mango mu var üstünde, bana mı öyle geliyor?
Hmm. Çok güzel lan.
<clears throat>
Pardon, lanlı donlu konuştum ama. Çok beğendim. Üstüne mi döküldü?
Ağzımı oynatıyorum.
Tamam dur, temizleyelim. Hı, altını ısıramadım diye. Şey değil mi? Granola gibi olan şeyde. Çikolatalı. Şöyle.
Hmm, Ferrero Rocher'in dışı.
En çok en çok bunu sevdim sanki. Yani aslında ben hepsini sevdim. Hepsine bayıldım.
Anne, Ferrero Rocher'in dışı bildiğin.
Hmm. Hepsini beğendim. Hepsini sevdim. Böyle hangi meyveyi seviyorsanız onu denemeniz daha şey olacaktır diye düşünüyorum ama yani hepsi de yenir.
Ben bundan biraz daha.
İnanılmaz hafif. Ben çok ağır çikolatalı falan olacak diye düşünmüştüm. Ben Hindistan cevizi sevdiğim için en çok bunu sevdim. Yaban mersini de güzel. Daha dur.
Hmm.
Çok severim.
Hmm.
Yaban mersini. Limonu da çok beğendim. Şöyle tam alıyorum bilmiyorum ama bizden geçer not aldı. Değil mi Elif'ciğim?
Hı?
Yine geliriz.
Hı hı.
Bizden geçer not aldı. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.